Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Klasik Brawl ismi. E, oyunumuza girdik. İşte şu P S G şeyinden e, sezon, sezonu e, şimdi, şimdi açıl, açılsın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu eski Brawl ismi oyunumuzun oyunumuzun e, şeyi e, oyunumuz e, internetsiz oynanıyor. E, bakın şurada hemen göstereyim bir size. Bakın işte şurada e, offline yazıyor, yani internetsiz demek. E, bir de işte oyunumuz YouTube'larda linkler falan var, işte eski Brawl indirme linki falan. Sonra da şu e, Chrome diye bir şey var, işte oradan e, sonra indiriliyor. Sonra indiriliyorsunuz, oynuyorsunuz. Hemen geçelim videomuza. Bir karakter seçelim ve oynayalım hemen. Başlıyoruz. E, hangi karakteri seçsem? Tabii ki sevdiğim bir karakter olarak El Primo'yu seçeceğim. El Primo'nun bir de şu kostüm olsun. Şunu da çok seviyorum. O zaman e, bakalım hangi oyun olsa acaba? Son savunma bu neymiş? Tapınak kanıtları. E, kuşatma. Kuşatma olsun mu acaba? Tam kuşatma olsun. Kuşatma hiç uzun süredir oynamamıştım yani. Zaten bu kuşatma modu çok eskiden vardı. Şu an iki bin yirmi dörtte işte bu kuşatma modu da var. Ee, herhalde şey oylarla gelmiş. Duello. Basketbol, bir de işte kuşatma. Hemen şurada civatı var. Şuraya Mortis gelecek. Saldırsam mı acaba? E, e, tamamdır. İsabetli atış. Ya keşke birazcık daha hasar verseydim. O sırada biz de civatı toplamaya devam edelim. Herhalde civatı artık yok değil mi? Evet yok. Aa iyi varmış. Hadi git bakayım. Ee, evet tamamdır. Birazdan robot ölecek, o yüzden kaç kaçmamamız lazım. Zaten oyunu bitirdik. Bu arada çıkmak için o deminki çıkış tuşuna basacağız, basacağız. Demin birazcık geriye alıp görebilirsiniz. Taş madeni oynayalım mı acaba ya? Tamam olur. Bir de hangi karakteri seçsek? Bu olsun mu acaba? Ha, hayır bu değil. Dynamike. Yani nasıl çok ses var. Bence Noel Babam adı yok. Aşçı Mike olsun. Ee, tamam. Zıplama şeyi falan falan.
<clears throat> Bu arada ben Dynamite'la çok iyi oynamıyorum. O yüzden yıldız gücüyle kendimi geliştireceğim. Bakın bir de şu, şu arada şu çıkış tuşundan çıkılıyor. Ay ne oldu acaba? Bakın işte şuradan. Hadi başlayalım. Botlar beni bekliyor. Çünkü kendileri gerçekten de bot. Burada gerçek insanlar yok. Ee, sadece bu birazcık üzücü bir öyle olmasaydı daha eğlenceli olurdu. Allah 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 Allah, her taraf biber oldu. Hemen hemen. Ben de Piper gibi zıplıyorum. Ya yanlış ulti attım. E, Jessie alabilir miyim? Al, aldı Piper. Pam burada elmasları alıp kaçıyor. Pam'in bu hali bile çok değişik. Burada değil. Kesin şurada saklanmış. Orada orada. Tamam. Şimdi hadi hemen kaçalım. Ya da kaçmayalım. Şöyle kaçalım. Ay, evet. Bu son anda çıkışa basalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, diğer bir video için beş like on like falan atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.